Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Yayınımıza geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda videonun başında bulunan şirketin analizine başlayacağız ama biz bu analizleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yani hafta içerisinde üyelerimizin özel istekleri üzerine yorum yapmaktasınız ve biz de bu şirketleri anlık canlı olarak paylaşmaktayız biliyorsunuz ki hafta içerisinde. Bu yayınları zaten paylaştık biz. Bunlara üyelere özel 2024 başlığı altında ya da özel Twitter hesabımızdan bunlara ulaşabilirsiniz zaten. Şimdi vakit buldukça ise editörümüz bu yaptığımız yayınlar içerisinden tek tek bunları sizler için, yani üyemiz olmayan bütün takipçilerimiz için bir kez daha paylaşacağız ve herkesin ulaşması için editleyerek kanalımıza yüklemeye başlayacağız. Bu yüzden dediğim gibi siz de eğer üyelerimizle birlikte anlık hem istediğiniz şirketlerin analizlerini ve gecikmesiz görmek istiyorsanız üyelere özel 2024 takip listemizi, oynatma listesi takip edebilir ve Twitter hesabı üzerinden de linkleri takip ederek oradan yayınları kaçırmayabilir ve bu şekilde gecikmesiz anlık bu yayınları zamanında izleyebilirsiniz. Her gün biz güncel analizleri paylaşmaktayız tabii ki de ama dediğim gibi yani yayınlar bittikten sonra tek tek bütün takipçilerimize de bu yayınları paylaşıyoruz ama biraz zaman geçiyor çünkü editörümüz tek tek bunları ayarlayıp editleyip tek tek kanalımıza yüklemeye başlıyor. Bu editler bittikten sonra sizlere yükleniyor. İşte bu videomuzda o şekilde 3 gün önce paylaşıldı canlı yayın olarak ama dediğim gibi editler daha yeni bitti. Şimdi sizlere de paylaşıldığında ifade edelim. Bunu da ayrıca bilgilendirmesini yapalım. Sağ alt köşede yayınların ne zaman yapıldığını zaten tarihini ve saatini her zaman görebilirsiniz diye de ayrıca bilgilendirmiş sizlere de bu konuda olayım. Dediğim gibi siz bu yayınları anlık ve gecikmesiz görmek istiyorsanız takip edebilirsiniz kanalımızın oynatma listelerini ve Twitter hesabını, oradan hepsine tek tek anında ulaşabilir ve özel isteklerle yorum yaptığınız şirketlerin analizlerini bizden talep edebilirsiniz diyelim. Şimdi birlikte yayınımıza başlayalım.
Ve Kristal Kola geçen haftada birlikte iki kez analiz etmiş, hem de özel algoritmik taramalarımızda birlikte portföyümüze kristali biliyorsunuz ki eklemiştik. Bunları hep anlatıyoruz sabah saatlerinde. Bugün de yeni haftaya başlarken bir kez daha bakalım son durum nedir? Şimdi Kristal Kola ne anlatıyoruz birlikte? Yatay bölge değil mi? Aşılması lazım. Şirketin eski trendlerine girmeye başladığını ve tekrar momentum kazanmaya, kendine yeni bir trend oluşturmaya ve majör bölgeyi kırmakla mücadele ettiğini anlatıyoruz. Tam şu noktada portföyümüze birlikte dahil ettik. 1800 fiyatındaydı. Ne dedik hep beraber? Bundan sonra 1800 fiyatı çok önemli. 10.30'du yanlış hatırlamıyorsam patlamadıkça, 10.50 üstü fiyatladıkça artık stop burası. Kristal 18'in üstü fiyatlasa yükselecek. Konu kapandı artık. Kristal portföyümüze de eklenmişti biliyorsunuz ki, anlattım sizlere geçen 15 gün önce. Görüşüm hala aynı, değişiklik yok. Daha da güçleniyor hatta şirket, tam tersine. O zaman anlattığımda negatif bir şirketti. Yani zayıftı, artık son noktaya gelmişti. O noktadayken biz de takibi almıştık. Artık çok daha iyi tabii ki de. Yani o zayıflığı yok, düşen band kırıldı. Bu bir. Trendten dönüldü. 20, 50, 100 ve 200 hareketli ortamın üstüne atıldı. RSI düşen bandı kırıldı ve RSI 50 değerinin üstünde istikrar sağlamayı şirket başardı. Bunlar gayet önemli. Ve en önemlisi büyük majör bölge hedefine de şirket ulaştı. Hatırlarsanız bu da bu bölgenin kırılması gerektiğini ve bu tahtanın bunun üstüne fiyatlaması gerektiğini anlattım sizlere. Bu olursa asıl hızlanma, asıl hareket o zaman gelecek sevgili dostlar diye değerlendirdik. Bu da 11.80 12.60 aralığına denk geliyordu. 11.80 12.80 11.80 altına patlamayacak. Hep 12 üstü fiyatlayacak ve şirket güçlenmeye başlayacak. 12.60 12.80 üstüne attı mı da bu hedefi aşacak, çünkü hedefimiz buydu biliyorsunuz. Hedef 2 burası, burası da hedef 1'di. 10.300'den beri. Ama hedef 2'yi aşarsa bu sefer büyük bölge kırılacağı için şirket hızlanacak ve böylelikle şirket tarafında daha sert pik hareketleri daha da ortaya çıkacaktır diye değerlendirmiştim. O yüzden görüşümü koruyorum, hala bir sorun yok. 10.30 10.50'yi bırakın, 10.80'i de bırakın bir kenara. Şirket 11.800 12'nin bile üstüne atmayı başardı, tutunuyor. Bu yüzden bir sorun yok. 11.800 12 altına inmedikçe de şirket momentum kaybetmeyecek. Aynı zamanda 12.600 12.800'ün üstünde bu haftayı yerleşirse üzerine tutunursa daha da hızlanacak. Hedefler daha da hızlı gelecek. Daha da hızlı yükselişler gelecek. Hatta 13.800'ler, 14.815'ler, 16'lar ve 18-18.50 gibi fiyatlar konuşulacaktır bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var.
Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.